Sağlıkta Yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz burun tıkanıklığı neden olur, nasıl tedavi edilir? Kaynak Florence Nightingale Sağlık Grubu. Burnumuz solunum sisteminin başlangıç noktası olarak kabul edilir ve kaliteli bir solunum için vazgeçilmezdir. Burun içi yüzeyi mukoza adı verilen özel bir doku ile kaplanmıştır. Mukoza boyunca bulunan salgı bezlerinin ürünleri olan burun kılları yine burun anatomisinin bir parçası olan ve burun boşluğu boyunca uzanan burun etleri, konkalar ve burun duvarı septum, alınan havanın akciğerler için ısıtılarak mikroorganizmalardan temizlenerek ve nemlendirilerek en uygun hale getirilmesini sağlar. Bu nedenle ağızdan alınan soğuk havanın aksine burundan solunum yapılması daha sağlıklı ve fizyolojik kabul edilir. Bunun bir yansıması olarak burnumuzdan solunum yapamadığımız durumlarda hayat kalitemizin ciddi oranda düştüğünü hissederiz. İşte sağlıklı bir yaşam için bu problemi, yani burun tıkanıklığını ciddiye almamız ve doğru şekilde yaklaşarak tedavi etmemiz gerekir. Burun tıkanıklığı önemli midir? Toplumda sıklıkla karşılaşılan ve günlük hayatı ciddi şekilde olumsuz etkileyen sağlık problemlerinden biri burun tıkanıklığıdır. Burun tıkanıklığı her yaş grubunda görülebilmekle birlikte yaş grubuna göre altta yatan sebepler çeşitlilik gösterir. Burun tıkanıklığının giderilmesi için planlanacak tedavi de bu altta yatan probleme göre belirlenecektir. Ne yazık ki burun tıkanıklığına neden olan sağlık sorunu iyi tespit edilemediğinde uygulanan tedaviler de sıklıkla başarısız olmaktadır. Bu nedenle günlük hayatı ciddi şekilde kısıtlayan ve kişide nefes alma veya koku alma problemlerine neden olan burun tıkanıklığının varlığı durumunda uzman hekimin bulunduğu bir sağlık merkezine başvurarak sorunun kaynağı tespit edilmeli ve uygun tedavi yönteminin uygulanmasına başlanmalıdır. Burun tıkanıklığının nedenleri nelerdir? Burun tıkanıklığının nedenleri çeşitli olmakla birlikte yaşa bağımlı olarak da değişiklik gösterir. Altta yatan sorun bebeklerde doğumsal problemler nedeniyle meydana gelebileceği gibi yetişkinlerde çeşitli enfeksiyonlar, alerjik durumlar veya anatomik bozukluklar sebebiyle olabilir. Bu nedenle başarılı bir tedavinin sağlanması için bir uzman tarafından değerlendirilerek sorunun doğru tespit edilmesi önemlidir. Genel olarak burun tıkanıklığı şu nedenlerle karşımıza çıkmaktadır. Burun eğriliği veya burun etlerinin konka büyük olması, buruna alınan travmalar sonucunda anatomik yapının bozulması, alerjik rinit genellikle renksiz ve akışkan burun akıntısı ile birliktedir. Sinüzit başlangıçta renksiz, daha sonra sarı yeşil renkte burun akıntısı, baş ağrısı ve balgamlı öksürük eşlik edebilir.
Nezle, grip gibi viral enfeksiyonlar tıkanıklığa balgam, baş ağrısı gibi ek belirtiler de eşlik eder. Horlama, uyku apne sendromu, burun boşluğu sinüsler veya nazofarenksten kaynaklanan iyi ve kötü huylu tümörler, nazal egzama, nazal vali darlığı, ayrıca bebekler ve küçük çocuklarda bunların yanında adenoid geniz eti büyümesi, burun boşluğunda yabancı cisim varlığı veya koanal atrezi gibi çeşitli doğumsal problemler nedeniyle de burun tıkanıklığı izlenebilir. Burun tıkanıklığında tanı nasıl konulur? Kişide burun tıkanıklığı şikayeti olduğunda ayrıntılı öyküsü alınır ve kulak burun boğaz muayenesi dikkatle yapılır. Özellikle şikayetin mevsimsel özellik gösterip göstermediği, ateş, öksürük, nefes darlığı, baş ağrısı, burun ve geniz akıntısı gibi enfeksiyon hastalıklarına eşlik edecek ek şikayetlerin varlığı sorgulanır. Fizik muayenede nazal rinit veya esnek endoskopik cihazlarla anatomik problemlerin varlığı araştırılır. Gerek görüldüğünde bunlara ek olarak bilgisayarlı tomografi veya manyetik rezonans gibi görüntüleme tetkikleri de istenebilir. Burun tıkanıklığı tedavisinde neler yapılır? Burun tıkanıklığı için altta yatan nedenlere yönelik tedavi planlanır. Altta yatan problem viral enfeksiyonsa genellikle belirtileri rahatlatıcı, burun mukozasının küçültülerek nefes alınmasını kolaylaştıracak burun spreyleri ve ilaçlar reçete edilir. Ayrıca burnun özel yıkama solüsyonları ile yıkanması burun tıkanıklığı çözümünde etkilidir. Problem mevsimsel ve yıl boyu süren alerjik sorunlar kaynaklı ise alerjiye yönelik ilaç tedavisi, duyarsızlaştırmaya yönelik aşı tedavisi, immünoterapi gibi çeşitli yöntemlere başvurulmaktadır. Eğer sorun doğumsal veya sonradan meydana gelmiş anatomik sorunlardan kaynaklanıyorsa burun tıkanıklığının giderilmesinde başlangıçta ilaç tedavileri denenir. İlaç tedavileriyle yeterli başarı sağlanamadığında cerrahi yöntemlere başvurulabilir. Eğer burun etleri, konkalar büyükse radyofrekans yöntemle küçültme işlemi, burun duvarında eğrilik varsa septum, ameliyatla düzeltme işlemi, septoplasti, kronik sinüzit kaynaklı ise sinüslerin cerrahi olarak boşaltma işlemi gibi tedavi yöntemlerine başvurulmaktadır. Bunların yanında burun tıkanıklığının tekrar etmemesine yönelik olarak hastaya çeşitli yaşam tarzı değişiklikleri de önerilir. Bunlar sigara içilen ortamlarda bulunmamak, sigara kullanmamak ve burnu tuzlu su, okyanus suyu veya çeşitli yıkama solüsyonları ile sık sık temizlemek olarak sıralanabilir. Burun tıkanıklığının zararları nelerdir? Tedavi edilmeyen burun tıkanıklığı özellikle gece uyku kalitesini bozarak ertesi güne yorgunluk hissiyle kalkılmasına neden olur. Uyku sırasında vücuda yeterli oksijen sağlanamadığında kısa solunum durması anları, uyku apnesi yaşanabilir. Zamanla bu durum hayati bir duruma dönüşebilir.
Anatomik defektlerin septal deviyasyon gibi düzeltilmemesi burun mukozasında kalıcı değişikliklere yol açar. Solunumla alınan hava iyi filtrelenemez ve nemlendirilemez. Bu nedenle ortamdaki toz ve mikroorganizmalar kolaylıkla vücudun koruyucu sisteminden geçer, boğaz ve akciğerlerde enfeksiyona yol açabilirler. Alerjiye bağlı burun tıkanıklıkları tedavi edilmediğinde alerjik astım gibi solunum yolu hastalıklarının gelişimine zemin hazırlar. Burun tıkanıklığını açan şeyler nelerdir? Burun tıkanıklığına neler iyi gelir? Evde uygulanabilecek birkaç basit ve zararsız çözümle burun tıkanıklığını hafifletebilir veya açabilirsiniz. Fakat yine de burun tıkanıklığının bir belirti olduğunu ve altta yatan nedenin tespit edilip tedavi edilmesi gerektiğini unutmamalısınız. Nemli oda. Nemli oda burun mukozasının nemli kalmasını ve salgıların akışkanlığını artırır. Bu amaçla kış aylarında özellikle gece uyurken kaloriferin üzerine bir bardak su koymak oda havasının nemli kalmasını sağlayacaktır. Tuzlu su. Bebek ve küçük çocuklarda kullanılan serum fizyolojik tuzlu su burun mukozasının şişkinliğini, ödemi indirip salgının akmasını sağlayacağı için burun tıkanıklığına iyi gelir. Ilık bir bardak suya bir çay kaşığı sofra tuzu koyup iyice karıştırarak kendi serum fizyolojik çözeltinizi hazırlayabilirsiniz. Burun damlalarının bazılarının içeriğinde efedrin bulunmaktadır. İlk kullanımda burun tıkanıklığının açılmasına yardımcı olan efedrin uzun kullanımda tam tersi etki gösterir. Bu nedenle serum fizyolojik veya okyanus suyu olarak adlandırılan ürünler burun tıkanıklığını açmada normal fizyolojiye daha uygundur. Bol su içmek. Burun mukozasının nemli tutulması için günde yeterli derecede su içilmelidir. Günde ortalama 1,5-2 litre su alımı vücudun genel çalışma düzenini korumak, toksinleri atabilmek için gereklidir. Zencefil. Sinüzitten kaynaklanan burun tıkanıklığında zencefilli çay veya yemekleri ekleyerek kullanabilirsiniz. Daha az süt tüketmek. Süt mukus oluşumunu artırdığı için burun tıkanıklığı varsa süt tüketimini azaltmak yararlı olabilir. Cerrahi yöntemle burun tıkanıklığı nasıl açılır? Burun tıkanıklığı hayat kalitesini ciddi ölçüde olumsuz etkilemesinin yanında kaliteli bir uykuyu da engeller. Uykuda kaliteli ve yeterli solunum yapılamadığında obstrüktif uyku apne sendromuna neden olabilir. Bu hastalık erken tespit edilip tedavi edilmezse hayatı tehdit edecek kalp ve akciğer problemlerine yol açmaktadır. Toplumda tespit edilen OSAS hastalarının önemli bir kısmı kulak burun boğaz hastalıkları nedeniyle meydana gelir. Yine burun tıkanıklığı anatomik bozukluklardan kaynaklandığında ilaç tedavisinin etkinliği oldukça sınırlı kaldığından vakit kaybetmeden uygun bir cerrahi işlemle tedavi yoluna gitmek gerekir. Bu anlamda burun tıkanıklığı durumunda uzman bir hekimin yer aldığı bir sağlık merkezine başvurmak oldukça önemlidir.